Top yuvarlak olduğu için futbolda imkansız diye bir şey yok. Bugünkü videomuzda yer alan görüntüler de bunu kanıtlıyor. Gelin vakit kaybetmeden futbolda yaşanmış en nadir, en ilginç anlara geçelim. Bu gol maça damgasını vurmuş. Schalke'nin kullandığı serbest vuruşta Basel defansı offside taktiğine başvurmuş. Schalke'li dört oyuncu açık şekilde offside pozisyonunda bulunmasına karşın hakem golü geçerli saymış. iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemeleri A grubunda Sırbistan'la Portekiz karşı karşıya gelmişti. Grubun en iddialı iki takımının karşılaşması iki iki sona ererken maça damga vuran Ronaldo ve sayılmayan golü olmuş. Ronaldo'nun çizgiyi geçen topunda hakemler Portekiz'in büyük tepkisini çeken karar vermiş. İtirazlarından dolayı sarı kart gören ve elleriyle çizgiyle top arasındaki mesafeyi gösteren Ronaldo, karşılaşmanın hakemi son düdüğü çalmadan sinirli şekilde soyunma odasına gitmiş. Messi yine bildiğimiz gibi yetenekli bir futbolcu olmasının yanı sıra zeki de bir futbolcu olan Messi ismine yaraşır bir asist yapmış. Bu asist en çok teknik direktör Guardiola'yı şaşırtmış. Yıldız futbolcu İbrahimovic maça girer girmez oyunun seyrini değiştirmiş. beş dakika sonra öyle bir gol atmış ki büyüklüğünü bir kez daha ispatlamış. Eğer ağlarla buluşsa müthiş bir gol olacakmış. Tam köşe direkten dönen top futbolcuyu çok üzmüş. Yok böyle bir gol. Kornerden gelen pasa havalı bir vuruş yapan futbolcu herkesi kendine hayran bırakmış. Gelin golü ve tepkilere yakından bakalım. Hakem takımın kaderiyle oynamış. Topu avantaja bırakmak varken maçı durdurmuş ve gol de bu yüzden sayılmamış. Barcelona'da oynadığı dönem Neymar sık sık tribünleri heyecanlandırıyordu. Şimdi izleyeceğiniz top kontrolü de taraftarları çıldırtmış. Kaleci arka arkaya yaptığı dört kurtarışla maça damgasını vurmuş. İşte Muhammed Salah'ı çileden çıkaran kaleci ve kurtarışları. Defans oyuncusu performansıyla yeşil sahada adeta devleşmiş. Kendi ceza sahasında rakibinin ayağından topu alan futbolcu tek başına rakip ceza sahasına gitmiş ve sonunda harika bir gol atmış.
Taktiksel oyuncu değişikliği işe yaramış. Korner atışı öncesi oyuna giren uzun futbolcu boyunun hakkını vermiş ve oyuna girdikten saniyeler sonra golünü atmış. Kalecinin önde olmasını fırsat bilen futbolcu zeka dolu bir gol atmış. Kaleci ise golü sadece izlemekle yetinmiş. Sırada videomuzun en ilginç golü var. Kimse olan biteni anlayamadan top ağlarla buluşmuş. Futbol tarihinde kaleden kaleye atılan gollerin sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Şimdi ise o nadir gollerden birini izleyeceksiniz. Videomuzun en güzel gollerinden birini izleyeceksiniz. Brezilyalı yıldız futbolcu Maicon attığı bu golle videomuzda olmayı sonuna kadar hak ediyor. Bakmadan isabetli gol pası vermek mi? Bunu sadece yetenekli, tecrübeli ve zeki futbolcular yapabilir. Futbolcu öyle bir pas atmış ki rakiplerinin hiçbiri topa dokunamamış. Pozisyonun sonundaysa top ağlarla buluşmuş. Başka başarılı top kontrolünde sıra. Futbolcu uzaktan gelen zorlu pası oldukça başarılı bir şekilde kontrol etmiş. Yıldız futbolcu Suarez'le videomuza devam ediyoruz. Yıldız futbolcu bu havalı hareketiyle bir kez daha kalitesini kanıtlamış. Sıradaki görüntüde futbolcu topu sırtıyla kontrol etmiş. Peki siz daha önce hiç topu böyle kontrol eden bir futbolcu görmüş müydünüz? Marcelo'nun topu kontrol ettiği anlardayız. Çok sakin, kendinden çok emin, öyle değil mi? Tartışmalı bir golde sıra. Bir taraf topun dışarı çıktığını düşünürken diğer taraf gol sonrası büyük mutluluk yaşamış. Öyle ki teknik adam Jürgen Klopp sahaya girip kaleciyle birlikte golü kutlamış. Bomboş kaleye gol atamayan futbolcu herkesi çileden çıkarmış. Gelin o şanssız anları farklı açıdan bir kez daha izleyelim. Genç futbolcu Erling Haaland'ın kaçırdığı bu gol herkesi şaşırtmış. En çok da saha kenarındaki bu görevliyi. Kendi yarı sahasında topu ayağına alan futbolcu kendinden emin bir şekilde rakip ceza sahasına kadar topu götürüyor. Ancak sonunda topa öyle bir vurmuş ki öncesinde yaptığı her şey boşa gitmiş.
Borussia Dortmund'lu futbolcu öyle bir gol kaçırmış ki kendi bile gülmeden edememiş. Maçın ardından takım arkadaşı onunla işte böyle dalga geçmiş. Hakem futbolcunun düdük çalmadan penaltıyı kullandığını söylüyor ve bu yüzden atış bir kez daha tekrarlanacak. Ama futbolcular onunla aynı fikirde değiller. Barcelona'nın efsane futbolcularından Puyol'da sıra. yüzde yüzlük golü yıldız futbolcu göğsüyle kurtarmış. İşte Puyol'un kalede devleştiği o anlar. Kalede devleşen başka futbolcuyla videomuza devam ediyoruz. Kalecinin boşa çıkması sonucu defans oyuncusu golü engellemiş. Görüntüdeki defans oyuncusu bu maçtan sonra kaleci olmalı. Çünkü arka arkaya oldukça riskli topların ağlarla buluşmasını engellemiş. Bu pozisyon insana kalp krizi geçirtir. Gelin adrenalini yüksek o anları yakından izleyelim. Sırada bir maçta en fazla kurtarış yapan kaleci var. Yann Sommer, Bayern Münih maçında tam yirmi kurtarış yapmış. İşte o başarılı kurtarışlar.